2025'te hayatınızı değiştirecek 10 altın kuralı keşfetmek üzeresiniz. Bu kurallar, hayatınızı daha iyi bir hale getirecek ve başarıya ulaşmanızı sağlayacak. Ama unutmayın, hiçbir şey değişmeden, hiçbir şey değişmez. Başarılı olmak için yol haritanızı çizmeniz gerekiyor. Bugün sizlere başarıya ulaşmanızı sağlayacak kurallardan bahsedeceğim. Bu kurallar, gerçek hayat tecrübelerimin yansıması. Bu kuralları uyguladığınızda hayatınız değişecek. Bu kuralları uyguladığınızda hayatınız değişecek. Hazır olun, maceraya başlıyoruz. Bir gemi düşünün, rotasız, hedefi olmadan dalgaların arasında sürükleniyor. Hayatınızda bir hedefiniz yoksa siz de o gemi gibi savrulursunuz. Hayatınızda neyi başarmak istediğinizi belirleyin ve bu hedefe odaklanın. Hedefiniz sizi heyecanlandıran ve büyük bir şey olmalı. Unutmayın, büyük hayaller, büyük başarılara götürür. Başarı sabah erken kalkmakla başlar. Tıpkı Survivor'da güne ilk başlayanın avantajı olduğu gibi, hayatta da erken kalkan yol alır. Sabah saatlerinizi kendinizi geliştirecek bir rutine ayırın. Meditasyon yapın, egzersizle bedeninizi canlandırın. Kitap okuyarak yeni bilgiler öğrenin ve bakış açınızı genişletin. Herkesin 24 saati var. Ancak fark yaratan bu zamanı nasıl kullandığınızdır. Survivor'da zamanı iyi kullanan yarışmacılar öne çıkıyor. Zamanınızı verimli kullanmak için plan yapın ve önceliklerinizi belirleyin. Unutmayın, zaman en değerli hazinemizdir. Dünya sürekli değişiyor ve gelişiyorsa, sizin de kendinizi geliştirmeniz şart. Yeni bir dil öğrenin, ufkunuzu genişletin, yeni kültürlerle tanışın. Çevrimiçi kurslara katılın, yeni beceriler öğrenin ve kendinizi geleceğe hazırlayın. Hatalarınızdan korkmayın, onlardan ders çıkarın. Survivor'da bile en iyileri hata yapabilir. Önemli olan ders çıkarıp tekrar ayağa kalkabilmektir. Hatalarınızdan ders çıkarın ve yeniden deneyin. Her başarısızlık sizi ileri götürür. Sağlığınız en değerli varlığınızdır. Tıpkı Survivor'da yarışmacıların zorlu şartlarda sağlıklarına dikkat etmeleri gerektiği gibi, siz de sağlığınıza özen göstermelisiniz. Sağlıklı beslenin, vücudunuza iyi bakın ve enerjinizi yüksek tutun. Düzenli egzersiz yapın, bedeninizi güçlendirin ve zihninizi boşaltın. Uyku düzeninizi oturtun, dinlenin ve yenilenin. Etrafınızdaki insanlar sizi ya ileri götürür ya da geriye çeker. Survivor'da takım arkadaşlarınızın etkisi olduğu gibi hayatta da çevrenizdeki insanlar sizi etkiler. Size ilham veren, sizi destekleyen insanlarla vakit geçirin. Sizi aşağı çeken, enerjinizi düşüren insanlardan uzak durun. Pozitif insanlar, pozitif sonuçlar doğurur. Maddi özgürlük, hayatınıza büyük güç katar. 2025'te mali hedeflerinize odaklanın. Gereksiz harcamalardan kaçının. Bütçenizi kontrol altında tutun. Birikim yapmak için bir plan oluşturun ve bu plana sadık kalın.
Paranızı yatırım yaparak değerlendirin ve geleceğiniz için sağlam temeller atın. Şükretmek, sahip olduklarınızın değerini bilmek, sizi daha mutlu ve pozitif yapar. Tıpkı Survivor'da zorlu şartlarda bile şükredecek bir şeyler bulmak gibi, hayatınızda da her zaman minnettar olabileceğiniz şeyler vardır. Her gün şükretmek için 5 şey yazın. Göreceksiniz ki şükrettikçe daha fazlasına sahip olacaksınız. Hayatınız sadece düşünerek değil, harekete geçerek değişir. Kazanmak için istemek yetmez, harekete geçmek gerekir. Planlar yapmak yetmez, uygulamaya geçirmeniz gerekir. Hemen bugün bir adım atın. Küçük bir adım bile sizi hedeflerinize yaklaştırır. Hayatınızın kontrolünü elinize alın ve 2025'i dönüm noktanız yapın. Evet arkadaşlar, işte karşınızda 2025'te hayatınızı değiştirecek 10 altın kural. Unutmayın, bu kurallar sadece bir başlangıç. Önemli olan bu kuralları hayatınıza geçirmek ve her gün uygulamak. Eğer bu 10 altın kuralı uygulamaya başlarsanız, hayal ettiğiniz hayatın kapılarını aralayacaksınız. Tıpkı Survivor'da şampiyon olan yarışmacılarımız gibi siz de hayatınızın şampiyonu olabilirsiniz. 2025 sizin yılınız olsun. Unutmayın, büyük değişim küçük adımlarla başlar. Abone olmayı ve daha fazla ilham verici video için bizi takip etmeyi unutmayın.